Selamünaleyküm. Ben Cuma Özcan, Ala Üretim Çiftliği. Hadi hayırlı seyirler, videomuza başlayalım. Bugün dışarı sıcak. Köpeklerim şöyle sessizce bir çekim olsun diye köpeklerimi sıcakta çekiyorum. Yatıyorlar. Hepsi şu anda yatıyor. Çattım, yat oğlum. Güneşte yat. Yat aslanım. Hayvanlarım hep güneşte şöyle sıcakta yatıyor. Sessiz sakin bir çekimimiz olsun. Yabancı köpekler var burada. Geziyorlar. Onları görüyor, durmuyor. Kedi geliyor, durmuyor. Komşumun av köpeği var, kupayı. Yavruladı. O geziyor. Onları görüyor, durmuyor. Bir sessiz sakin bir çekim yapalım dedim ya. Hayvanlar yatıyor. Güneşte. Tomim yatıyor. Maşallah. Yavruların anası. Deli. Bildiğin bir deli. Çatlım yatıyor. Bugün şöyle bir sessiz bir video yapalım dedim ya. Durmuyorlar kardeşim. Bak, küçüğü görüyor musun? Adı Şeker. Yatıyor. Kılıcın kızı. Sarı kız. Maşallah bunlar yatıyor şimdi güneşte.
Şeker. Hiç durmuyor kızım. Bugün bir sakin ortamda çekim yapayım. Sarı kız. Maşallah sana. Bunların kan hattı yüksek. Niye kalktın oğlum? Ne? Ah bir yavrun assaydım senin oğlum. Bir yavrun assaydım oğlum senin. Çatlı. Güneşte yat oğlum. Niye sinirleniyorsun? Yat oğlum. Hah. <clears throat> Yat oğlum. Güzelce sakince yat. <clears throat> Seni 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 küçük. Hiç durmuyorsun kız. Maşallah büyüdü ya bunlar. Bunları yetiştiriyorum işte. Damızlık. Bunlar hep damızlık.
Çatlı. Niye geldin oğlum? He? Sıcakta yatacaksın oğlum. Dur, dur tamam. Paşam niye yatmıyor? Maşallah oğlum sana. Bir yavruların alsaydı maşallah sana oğlum. Bir yavruların alsaydım. Bir yavruların alsaydım sana. Paşam benim. <clears throat> Tommy. Baskın. Baskın. Gene gelir de bunu boğar deyin. Kafes attım. Kafasını şişine indi, daha hep yaraları duruyor. Oradan boştan gel, adi içeriye gir. Şu hayvanı ne perişanla ne tutturmuş. Perişan etmiş hayvan. Şimdi bunu kafese aldım. Aynı pozisyonları yaşamayayım deyin. Yeni yeni yiyor, suyunu içiyor. Şükür ölmedi. Bunu mahvetmiş ya. Ölmediğine şükrediyor. Kafası bir kafa olmuş üç kafa. İnan şu gıdığının altı bile şiş. Şimdi hiçbir şey kalmadı. İnlerini vurduk. Şükür dağıldı da. Kafese attım abi. Gelir de bu sefer öldürür. Hayvanın hiç halini koymamış. Hiç hayrı kalmamış. Baskın. Baskın. Paşam. Oğlum nasıl geldi sana lan o? O şerefsiz nasıl geldi sana çattı? <clears throat> O şerefsiz nasıl sana çattı oğlum lan?
Hayvan bağlı, kendini savunamıyor. Ne yapsın? Çatlının da ağzından kurtulmuş. Çatlı biliyor iş. Çatlı demek vurgun demek. Çatlıya bulaşan zaten boş. Kulağı alır, başka bir işi yok. Ne döşü, ne ayağı, ne ağzı, ne şu, hiç iş olmaz. Direkt kulak. Ağzından kurtulmuş, gel bu hayvana çok şuna bak ya. Çatlıya yapamadın. Bu hayvan daha bir şey bilmiyor. Yemin ediyorum yüzüne şöyle bir fiske diş değdirmedim ya. Değdirmedim arkadaş ya. 3 yaşına kadar. Gel şuradan zincirden, boştan tasmaydan hayvanı perişan etmiş. Adi şerefsiz seni. O da gidecek. O da adamcıl. Ha, gidecek derken öyle değil yani. Her şey değerinde. Yoksa öyle gidecek deyip de yani ona buna biz bedavaya verecek halimiz yok. Değerinde gelir gider. Değerinde gelmezse kaderimiz neyse alnımıza ne yazıldı onu yaşayacağız. <clears throat> Şunlar adamcıl değil bak arkadaşlar. Hayvan biraz adamcıl olmayacak ya. Adamcıl oldu muydu? Zor. Zor yani. Bak sarı kom. Al kopanın kardeşi. Adamcıl değil. Hayvan ne güzel. Ben bunu niye vereyim? Kanı sağlam, kendi sağlam. Karakteri iyi. Öbür kardeşi emek verdim, büyüttüm. Al kopanı. Gel kolumu tutmaya çabala. Bugün de kılıcın oğluna yuvasını yaptım. Bir de ona da yapacağım. Dışarılar iyi gidiyor. Onu da yapayım da. Karda, yağmurda kendini korusun. Toprağa deştilerdi. Toprak yumuşayınca kepmiş. Toprağın altına giriyordu. <clears throat> Yok abi adamcılık olmayacağım ya. Adamcılığından işim olmaz abi. Hayvanlar yatıyor sıcakta. Çatlı orada şey diyor. Strese giriyor. Yat oğlum lan sıcakta yat işte. Dışarıya bakayım. Dışarıdakiler ne örüyor? Deliler ne yapıyor? Delilerin yanına bir tane var.
Ben gidiyorum. Ona şey diyor yani. Gidiyor diyeyim. Kılıç. Kılıcın innesini vurduk. Baldırında ne var bilmiyorum. Bunu fakülteye götüreceğim herhalde. Her yeri 10 numara. Neden dersen ya ağzından etini al. Ya bir seslenmez, şey bir seslenmez. Düşene vurmaz, aman demez. Ama üstüne gelirse geldiğine pişman eder. Üstüne gelirse geldiğine pişman eder. Üstüne gelmeyecek abi. Geldiğine pişman eder. Yatıyor deli. Sıcakta yatıyor. Tabii arkadaşlar misafirler vardı. Ya öyle bir şey yok ya, yok. Adam arabanın içine girdi ya. Gözüne baktı. Bakma kardeşim dedim bak. Ne diyorsun Cuma mi dedi ya. Kardeşim gözüne bakma dedim bak. Şimdi tasmadan kopardır. Arabaya niye binemem? Allah korusun burada dedim olmadı şeyler yaşarık dedim. Adam bizim lafımızı tutmadı. Geldi gözüne baktı. Arabayı kendine attı abi. Gözüne bakmaya gelmiyor. Aba o diyor. Tasmaya çok vurdu ya. Ya adam benim lafımı tutmuyor da daha gözüne bakıyor ya. Abi bu nasıl bir şey ya diyor. Gözüne bakmayacak mısın demek ki diyor. Böyle yatıyordu. Geldi şöyle göz göze geldiler. Kurşun gibi sündü. Kendisini arabaya attı abi. Mecbur atacak. Bunda da bir ahlak işte kardeşim. Bunda da bir ahlak işte. Gözüne bakmayacağım. Gözüne baktım bir nasılsa bilmiyorum. Ne görüyor acaba? Göz göze gelmeyi hiç istemiyor. Ha, inşallah iyi değerini bilenlere düşer de. Yoksa ömür boyu da kapımda durur. Hiç önemi yok. Alnımıza ne yazıldı onu yaşarım. Tutup da ben buna çok değer veriyorum.
<clears throat> Öyle bedavaya kimseye köpek sahibi yapmaya gerek yok. Değeri gelirse her şeyini zaten anlattım. Bir daha bir daha anlatmaya hiç gerek yok. Ona rağmen kabullenecek. Alırsa alır, almazsa kapımda duruyor. Hepsi de yatıyor. Çatlı durmuyor. Dışarıya çıktım. Kral yatıyor. Kardeşim bu da adamcıl. Ha, oğlum bu oğlumum. Baba diyor tamam diyor. Değeri gelirse veririm. Niye vermeyeyim diyor. Değeri gelirse bunu da verecek. Buradan boştan git de baskını ölümcül hale getir. Seni adi seni. Hayvanı bitirmiş abi. Çok hırslı abi. Bu da çok hırslı. Ha, bunun 3 tane oğlu bir kızı var şimdi bizde. İnşallah bir tanesi bunun gibi şimdi. Onu da affetmem. Oğlunun bir, o da çirkin kral dediğim işte. Aynı babası gibi adama düşüyor. Onu da affetmem. O da gider. Şimdi mermimin kılıcın oğlunun yuvasını yaptım. Yağmurda, yaşta, karda kurtardım. Burasını deştiydik. İçine saklanıyordu, giriyordu. Kep diye gevşemiş. Bir şok aldı. Onunkini de yapacağım. O da kendini korusun. Onu da yaparım. Yapmasam da şu evin duldası var. Penceresini oraya bağlarım. Oraya şöyle bir şeyle şey yaparım. İçine girer. Ne yapacağım belli olmaz. Bakan yaparım. Yapamazsam oraya alırım. Yatıyor. Yani. Adamcıl abi. Öbür kardeşinde bir şey yok. Bunda adamcılık var. Merminin yuvasını yaptım. Çok güzel oldu. Mermiyi kurtardık. Ne var oğlum orada?
Karşıda köpekler yürüyor. Onlara tepki yapıyorlar. Tepki veriyor. Şu da bir gerçek ki ölücülere tövbe vermem. Çok hırslı. Babası gibi. Çok. Babasının boyu kadar salı da iyi. Elli ayaklı kemikli. Sambacı soyu. Kanatlı güzel. Daha bebe. Seneye tam oturacak. Seneye değişir. Böyle kalacak değil de. Seneye çok güzel olur. Bu da aynı seneye. Seneye bu zamana bunlar hep değişir. Güneş değil mi oğlum? Sıcakta yatıyorsunuz bak. Al kopan. Bugün şöyle sessizce bir videom olsun diye bir video yapayım dedim. İyi. Ses seda yok şimdi şu anda. Hı? Yuvanı yaptık oğlum. Bak arkadaşlar. Yeni yaptım. Bunu kurtardık. Dur oğlum. Dur. Sev beni diyor. Babası gibi arkasını dönüyor. Yargıç da öyle arkasını dönüyor. Ha, yargıca güveneceği yok. Nerede ne yapacağını bilmiyor yani. Onun için fazla yani yanına varıp da sokulup da sevme gerek yok. Bir anda tutar gittin. İşte bir yerde kendini kurtaramam. Sakin olacak. Sahibine seslenmeyecek. Abi sahibini neyi tanımıyor. Ha, şimdi arkadaşlar geldi, misafirler vardı. Gözüne bakma dedim, gözüne baktı. Gözüne bakınca ne yaptı abi? Tasmaya koparacaktı. Arabaya kendini attı. Ama diyor cüme mi diyor ya, nasıl bir şey bu diyor ya, gözüne bakmaya gelmiyor diyor. Bakma arkadaşım dedim ya. Bakma. Gözüne bakmayacaksın dedim. Gerçekten gözüne baktım mıydı ne sanıyorsa anlamıyorum arkadaş. Ne sanıyorsa. Kenedim yatıyor. Kenedimin yuvası yapılı.
Ondan sonra mermiyi de yaptım. Alkobanı da şu evin güneyine, şu karşıya pencerenin oraya alırım. O da orada durur. Ama çok seviyorum bunu. Çok karakterli ya. Ağzından ekmeğini al. Eti ver, eti ağzından al. Bebeğe getir üstüne bindir. Yani öyle efendi, öyle karakterli. Öbür türlü de bir yabancı köpek ne oldu mu zor. Öyle hırs. Ya köpek yol olacak arkadaş. Sahibini bilecek. Konuya komşuya zarar vermeyecek. Yok mu adamcığım bir sürü işte iyi bir şey değil ya. Ha, onun da yeri aranıyor. Nasıl? Evin ucuz olur. Gurbete giden evin dışarıda ev beklemeye birebir öyleler. Ahırın olur. Köy dışında, evin köy içinde olur. Ahırını beklemeye öyle onlar birebir öylesiler. Malın olur, melalın olur. Onlar da aramayla bulamam öylesine. Ama yargıcı şimdi koyuna götürsen ne yapacağını bilmiyor. Ya alışır ya koyunları yer. Kurttan daha kötü olur. O zaman ne anladık ki? Hiç bilemiyor işte ne yapacağını. Koyun sahibi de kurtarayım, koyunun sahibini de parçalar, geberdir. Ha biz öyle diyor bilemem. Koyuna da alışır mı, alışmaz mı? Nerede ne yapacağını bilemem. Ahan gider, bahan gitmez. Ben açık konuşuyorum. Ben bunu alırım da koyuna götürürüm de daha da iyi malımı mülkümü korur. Ya malını mülkü belki koyun kurttan daha kötü fena eder. Bilemem kardeşim. Ben her şeyi açıkladım videomda. Her şeyine razı olan buyursun, gelsin, alsın, götürsün. Öbür türlü de bedava ölü fiyatlarına tarih yazmaz. Ne veririm, ne ederim kapımda ölsün. Alnımıza yazılan da neyse onu çekecek. Yani oğlan arıyor. Arkadaşlar videomu burada sonluyorum. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.